Her başkanı iç tepe mektebe gittiğinde Resul bir daha yalan edildi. Her kadın sandık başına gittiğinde <laughs> Her genç söz çeşidini azat çeşidine ifade ettiğinde Her kadın kibirle istesem ama istesem Her mesleğe vətən evet, yaxşıdır adı gələcək könüm dastanadındır cəngər arda dolanda döyüşçülər hə hə babələl ermənlərlə qaçıb babələ heç qalsın azərbaycan Aziz Şuşa, sen azatsan. Aziz Şuşa, biz gaydimiz. Aziz Şuşa, biz seni bir Şuşa bizimdir, Karabakh bizimdir, Karabakh Azerbaycandır. Abi, abim alıverman Ağdam rayına işgallar azad alındı. Azerbaycan bayrağı ağdam şehrinde dalgalanır. Yaşasın Azerbaycan! Yaşasın Cenab-ı Ali bak Azerbaycan'dır! Ne sen ne sen पास बीट